Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Venüs. Tekrardan sizinle birlikteyim. Umarım çok güzel bir süreç geçiriyorsunuzdur. Umarım beni şu anda çok rahat bir şekilde izliyorsunuzdur. Ee, biraz ara verdik. Evet. Ee, bir, bir takım teknik durumlardan dolayı böyle olmak zorunda kaldı. Ama artık buradayım, sizinleyim. Ee, bu yaşanan süreçlerde e, ben hani YouTube'larda yokken, konuşamıyorken neler yaşadınız çok merak ediyorum. O yüzden hepinizi yorumlara bekliyorum. Anlatın, e, bol bol konuşalım. E, zaten danışmanlıklara geliyordunuz. E, Instagram adresimi yine sabitleyeceğim yorumlarda. E, ilk yorumda göreceksiniz onu. E, zaten geliyordunuz, oradan konuşmaya devam ettik birçoğunuzla. E, ve YouTube'a da geri dönmemi çok istediniz. Ben zaten istiyordum ama teknik durumlardan dolayı dönememiştim. E, şimdi artık buralardayım. Umarım siz de çok iyisinizdir. Akrep yeni ayı yaşadık. Yani iki gün önce, üç gün önce. Hatta siz bu videoyu izlerken belki bir hafta bile olmuş olabilir. Bir hafta önce diyelim, on üç Kasım'da bir akrep yeni ayı yaşadık. E, şimdi Ekim'de güneş tutulması, ay tutulması akabinde ve akrep stelyumlu bir ay yaşamamız e, bizi aslında krizlerden fırsat çıkarmaya, krizlerden yeniden doğmaya itti diyebilirim. Bu süreçte birçoğunuz ayrılık kararı, birçoğunuz netleşme kararı verdi. Ama benim e, eski kanalımı bilenler e, hatırlar ki o kanal artık yok arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. E, Venüs'ün kanalı sadece burası. Artık burada yayın yapmaya devam edeceğim. Buradan videolar paylaşacağım. Buradan beni izleyebilirsiniz. E, kolektifim buradan devam ediyor. Sen de kolektifime dahil olmak istiyorsan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelmeyi unutma. E, şimdi şöyle... E, bu süreçte tabii ki de anlattığım gibi birçoğunuz ki benim eskiden danışanlarım bilirler. Ekim ayı dedim. Herkese Ekim ayı dedim. Bak Mayıs'tan itibaren, Haziran'dan itibaren Ekim ayı dedim. Niye? Ekim ayında birçoğunuz netleşme yaşayacaksınız dedim. İlişkilerinizle ilgili, ortaklıklarınızla ilgili, işinizle ilgili, evinizle ilgili. Hepiniz e, netleşme yaşayacaksınız. Bu süreçte hayatınızda dönüm noktalarını e, artık hani görmeye başlayacaksınız ve o hedefte yürümeye başlayacaksınız dedim. Bu süreç sizin için çok aydınlatıcı da olabilir. Çok krizli ve krizlerden doğma fırsatı da verebilir dedim çoğunuza. Ee, ki birçok danışanım zaten bunu yaşadı. Hep konuştuk. E, süreci beraber takip ettik. Şimdi bugünkü açılımda genel bir açılım yapmak istiyorum. Açılışı şöyle yapmak istiyorum kanalımın. Genel bir açılım. Ne durumdasınız? Aklınızdaki kişi ne durumda? E, neler yaşıyorsunuz ve ileriki süreçlerde neler olacak onlara bakmak istiyorum. Ee, tabii ayrı olduğumuz süreçlerde, sizinle iletişim kuramadığımız süreçlerde ne yaptınız? Onu bana anlatın. Ee, yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelebilirsiniz. Benden danışmanlık alabilirsiniz. Kendi özel hikayenize ilişkin doğum haritası, tarot danışmanlığı, e, tarot açılımı kampanyalı fiyatlarım da var. Onlardan da alabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. E, hepinizi de çok özledim. YouTube'u da çok özledim açıkçası. Burada böyle bol bol konuşuyorduk, kahkaha atıyorduk, gülüyorduk, ediyorduk. E, ama artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, İnşallah böyle devam edecek, değişmeyecek artık.
Ee, şimdi ben kartlarımı karıyorum. Aklınızdaki kişiye size niyetlendiyseniz ve kendinize niyetlendiyseniz kartlarımı karıyorum sizin niyetinize. Bakalım ne durumdasınız? Aklınızdaki kişi ne durumda? Neler yaşadınız? Venüs burada yokken, Venüs burada yokken siz neler yaşadınız? Umarım yanlış şeyler yaşamamışsınızdır. E, çünkü ben Instagram'dan aslında e, sürekli anlatmaya devam ettim. E, postlar, yayınlar paylaşmaya devam ettim. Uyarılarımı hep geçtim. Bu süreçte hep yanınızdaydım zaten. Sadece YouTube'da yoktum. O da teknik bir durumdan dolayı öyle olmak durumunda oldu. Her zamanki gibi bakın Venüs değişmedi. Her zamanki gibi kartlarla imtihanı Venüs'ün. Evet, bakalım ne durumdasınız? Aklınızdaki kişi ne durumda? Ee, şey yapmak istiyorum. Kart açma yöntemiyle yapacağız. Açıp konuşacağız, açıp konuşacağız. Kart seçip yapacağız. Sen de niyetlendiysen karta da odaklanabilirsin. Odaklan. Ve niyetini dağıtıyorum kartların içine. Bakalım ne durumdasınız? Evet, videoyu dinleyen arkadaşım, benim sevgili yoldaşım, benim danışanım, benim kolektifim ne durumda? Bir anlat bakalım bana, bunlar neler yaptılar ya bensiz. Bunlar ne yaptılar acaba bensiz? Bakalım. Şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Yine tabii ki de kamera ve kartlarla imtihanım. Şöyle çok net görebildiğinizi düşünüyorum. Evet, bence çok netsiniz. Devam edelim. Güzel. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Her zamanki gibi ben bir açılım yapayım. Size dönüş yapayım, olur mu? Yani anlatayım. Önce ben bir göreyim, yorumlayayım. Ki zaten hem zihinsel hem duygusal bakım yapacağız birlikte. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir şeyleri temizleyeyim masamı. Şimdi burada baktığımda canlarım, bak, ee, birçoğunuz, özellikle birçoğunuz, yani netleşme var dedim ama hala çoğunuz netleşmemiş olarak görünüyor. Uykularınıza kadar, yani uykularınızı bile etkilediğini düşünüyorum. E, hayatın içerisinde, günlük yaşantınızda bile sürekli aklınızda bir takıntı, e, sürekli bir düşünce halinizde olduğunu düşünüyorum. Karşı taraftan bir bekleyiş halindesiniz. Bekleme durumundasınız. Hani bir gelse, konuşsa, duygularını anlatsa, artık bir açılsa, hani bu şekilde bir e, beklentiniz olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir e, nasıl söyleyeyim, karşı taraftan adım beklediğinizi düşünüyorum. Karşı tarafın bilinçaltına baktığımda e, çok fazlasıyla keşkesi olduğu, pişmanlıkları olduğu ama harekete geçemediği. Çünkü şu an kendine kandırdığı bir süreçte olduğu.
Kendini kandırdığı bir süreçte bir yalanın ortasındayım, yalanın içindeyim. Ne yaşıyorum ben bile bilmiyorum. Geçmişe dönüp baktığımda çok badireler atlattım. Çok fazla olaylar yaşadım. Ama hala o yalan çemberinden, o e, geçmişin üzerimde bıraktığı kötü tecrübelerden arınamadım diyen bir kişi var karşınızda veya aklınızdaki partner bu şekilde olabilir. E, fazlasıyla kararsız. Bir çekip gitmek isteyen, bambaşka bir yerde hayat kurmak isteyen, bir e, ya ama aslında burada da düzenimi kurdum, bu şekilde devam etmek istiyorum diyen bir yine adam var karşınızda. E, ama fazlasıyla çaresiz. Sizin sizden yana da birçoğunuzun zaten iletişimi yok. Birçoğunuz iletişimsizsiniz. Bak, birçoğunuz iletişimsizsiniz. E, iletişimsizlik iki tarafında birbirinden adım beklemesine sebep oluyor. Sen ondan bekliyorsun, o senden bekliyor. Ama burada bir adalet kavramı, ilahi adalet kısmesi olduğunu düşünüyorum. İlahi adalette yaşanan bir sıkıntı. Bu ilahi adaletin tecelli etmesiyle aranızdaki bazı dengelerin oturması söz konusu. Size haksızlık yapılmış olabilir. Bu ilişkide size haksızlık yapılmış olabilir. Haksızlığın ne konuda yaptığıyla ilgili sormak istediğimde bana neler söylersin peki? Ne konuda haksızlık yaptın sen benim danışanıma? Ne konuda sen benim dinleyicime, videoyu dinleyen arkadaşıma haksızlık yaptın? Yani bak, ee, hmm, vaatler, planlamalar, bunu yapacağız, şunu yapacağız. Güzel. Konuşurken iyiymiş. Plan yaparken iyiymiş. Evet bak. Yani ne yaptın dediğimde, hani niye bu hale geldi diye sorduğumda bana şunu söyler kendisi. Ee, sizin gücünüzden korkmuş olabilir mi? Yani şöyle, sizi fazlasıyla kendine göre güçlü, fazlasıyla e, alımlı bulmuş olabilir. E, bu onu çok fazlasıyla etkilemiş olarak görünüyor. Size çok vaatler sunuldu. Çok fazla evet böyle planlarım var. Seninle ilgili gelecek planlamalarımda bunları düşünüyorum, ediyorum dediğini görüyorum. Ama e, uzun vadede sanki sorumluluk alamayacak bir yapısı, bunu kendinin çözümlemesi ve egosuyla, konuşmalarıyla sanki hani suçlu sizmişsiniz gibi hissettirmesi. Halbuki siz adamdan bir beklentide bulunuyorsunuz. Bir şey ya da kadın da olabilir karşınızdaki. Çünkü erkek dinleyicilerim de var. Ee, bu karşı tarafın sizin kadar ilişkiye e, sorumluluk yükleyememesinden kaynaklı haksızlıklar e, meydana geldiği görünüyor. Peki ben iki tarafın duygularını, yani kalbini okumak istesem kalben bana ne söylerler? Kalp. Tamam, mantığınız konuştu, etti, zihninizin altını, zihninizin bilinçaltı okumasını okuduk. Ama kalbiniz ne der peki? Kalp ne diyor bu ilişki için?
Evet, kalp ne diyor? İlk günkü gibi tutkuluyum sana. Evet, bak ya e, evet, ilk günkü gibi tutkuluyum dedin, evet, tamam. Hmm. Evet, birçoğunuz iletişimsizsiniz arkadaşlar. Evet, tamam. Tamam. Birçoğunuz iletişimsizsiniz. İletişim problemleri olanlar var. İletişimsizlik var burada. Ee, bak inanılmaz bir tutku. Zaten o kişiyle aranızdaki tensel uyum ve tutkusal çekim kesinlikle ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama burada baktığımda e, anlaşmazlık ve çatışmalardan dolayı iki tarafın da ruh halinin ruhsal çöküntüye büründüğü, aradaki iletişim bozukluğunun aradaki iletişim bozukluğunun sükunet ve sessizliğe sebep olduğu ve iki tarafın da inanılmaz bir şekilde iletişim kurma isteğinin olduğunu görüyorum. Bak, kartların konuşmasına bak. Ve ben burada açar açmaz zaten hissiyatım ve kartlar bana dedi ki bunlar iletişimi yok dedi. Ama ilk günkü gibi sana tutkuluyum. Deli gibi seni sevmek ve senin tarafından sevilmek istiyorum. Bak, sevilme ihtiyacı iki tarafta da var. Sende de var, o tarafta da var. Peki akıbete baktığımda bu ilişkiyle ilgili akıbet konusunda bana ipucu verse kartlarım, bir yönlendirme yapsa ne der? Akıbet ne der bize bu ilişkiyle ilgili? Çaba görmek zorundayız. Siz çaba görmek zorundasınız. Bak net söylüyorum. Bak çok güzel ya. Yani akıbet dedim, gelen kartın tatlılığına bak. Ya ezberlediniz zaten artık kartlarımı. Çok tatlı bir kart attı. Güzel ama işte bak karşı taraf bir şey yapmak zorunda olarak görünüyor. Yaparım dedi. Hmm, ama artık o kadar siz e, inanmıyorsunuz ki. O kadar sürece inancınızı kaybetmişsiniz ki. Bak işte. Hmm, tamam. Bak şimdi akıbet konusunda dediğimde çaba görmek isteyen bir taraf, ben bu tarafın siz olduğunu düşünüyorum. Çünkü karşı taraf diyor ki evet çabalamam gereken yerde çabalamadım, seni hayal kırıklığına uğrattım. Bunu itiraf eden bir taraf var. Şimdi e, ilerleyen süreçte baktığımda aşıklar kartıyla bana zaten sürecin e, tatlı bir flörtle ya da tatlı bir oturma, konuşma, eski günlerin yad edilmesi, iletişim kurma isteğinden sonra bunların olabileceğini söylüyor. Ama bu karşı taraftan gelecek bir istekle olacağı düşünülüyor. Karşı taraf zaten altı haftalık bir süreçte altı gün, altı ay da olabilir arkadaşlar. altı ay, altı hafta, altılı vadelerde bunu zaten planlıyor. Yani sizinle görüşmeyi, konuşmayı.
Ama sizi o kadar yıldırmış ki, e, sizi o kadar küstürmüş ki sizin o sert duruşunuz var ya, o böyle keskin duruşunuz, sert duruşunuz artık hani diyor ki ya sen bu kadar sertsin ama benim de bir egom var. Haspam diyor. Hem kendi bozdu hem de egosu varmış. Ee, benim de bir egom var. Sen böyle olduğun sürece ben tatlı yüzümü sana gösteremiyorum diyor. Bak bunu da söylüyor. Ya paşam tamam da sen bu hale getirdin zaten. Ya da karşı taraf kadın da olabilir. Güzelim. Yani tamam, <laughs> okey, anladık. Sinirlisin. Ama sen bu sürece getirdin. Alamadığın sorumluluklardan, karşı tarafla bir olmadığından, yani sizden bahsediyorum. Sizinle bir olmadığı için. Ya bir olmamak değil aslında. Sadece sizin bir duruşunuz varmış bu ilişkide. Sadece ee, sizin bir kendinizi ortaya koyuşunuz var. Aynı etkiyi karşı taraftan göremediğiniz için zaten bütün problemler oluyor. Siz sinirlen, sinirlenmişsiniz ve ipleri koparmışsınız olarak görünüyor. Ha, e, karşınızda çabalayacak biri var mı? Bence var. Çabalar mı? Çabalar. Bence çabalar. Peki bu ilişkinin neye ihtiyacı var dediğimde anahtar kelimelere bir bakalım. Bize yol göstersin kartlarım. Bu ilişkinin neye ihtiyacı var? Ne uyarı yapabiliriz size? Oo. Direkt uyarı. Direkt uyarı. Bak, gizli düşmanlıklara dikkat et. Yani onun çevresi olabilir, senin çevren olabilir, ailesi olabilir, üçüncü kişiler olabilir. Gizli düşmanlara dikkat edin diyor. Ya zaten benim hani burada gözlemlediğim sizin sevgisel e, bağlamda birbirinizi sevme konusunda bir sorunu, sıkıntınız olduğu görünmüyor. Bak, destek yardımda, yani gizli düşmanlara karşı ikiniz birbirinize destek ve yardımda bulunacaksınız. Dik duracaksınız. İki tarafın birbirini rüyada görme durumu, sezgiler, telepatik düşünce, onun sanki zihnini okuyormuş gibi düşünmeniz, o sizin zihninizi okuyormuş gibi düşünmeniz e, normal, iki tarafın ruhsal bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Kolektifin çoğunda böyle bir durum var. Sadece karşı taraf sorumluluk baskısından biraz e, bunu almış ve özgürleşme isteğinde bulunduğundan dolayı bak art arda atan kartlara bak. Özgürleşme ve bir son bitiş. Karşı taraf sorumluluklardan bunaldığı için e, seni de kaybetmek istemiyor. Ama ilişkide de dengesiz tavırlar sergilediği için sen de eh yeter deyip bir son ve bitişe onu yönlendirmiş oluyorsun. E, ve bir son bir bitiş bu ilişki yaşamış oluyor. Ama e, uyarılara devam ettiğimde bana ne söylemek ister?
İş, para, kariyer her şey yoluna girecek. İş, para, kariyer de buna bağlı, ilişkiniz de buna bağlı. Ama karşı tarafın sanırım bazı iş ve para sıkıntıları var. Karşı taraf bunları zaten yoluna koyduğunda seninle ilgili ilişkisinde de e, iki tarafın inancının daha da kuvvetleneceği, bak sorumluluk artışı, iki taraf, iki taraftan iki saatten beri ne diyorum? Sorumluluk artışı, sorumluluk artışı, sorumluluk artışı. Sorumluluk, yani iki tarafında eşit ölçüde sorumluluk alacağını ve birbirlerini koruyup kollayacağını, gizli düşmanlara karşı özellikle burada çıkan birbirlerine destek olup hani kimseyi dinlemeden yollarına bakacaklarını düşünüyorum. Ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Yani güzel bir süreciniz çıktı. Vade olarak vermek istesem size, peki e, videoyu dinleyen arkadaşım bu ilişkiyle ilgili vade duymak isterse ne vadeler verebilirim ona? Güzel. Kartlarım güzel konuştu. Çok tatlı. Çok tatlı. Var ya, iki taraf da birbirini özlüyor. Sen de özlüyorsun, o da özlüyor. O da özlüyor, sen de özlüyorsun. İletişim kurmayı da istiyor aslında. Evet, güzel bir vadem çıktı. Onlu vadeler. E, üçlü vadelere dikkat. Evet, on. Onlu vadeler arkadaşlar. on gün, on hafta, ayın onu, yirmisi bu tür vadelere dikkat edelim. Güzel tatlı bir süreç seni bekliyor. Sadece şu söylüyorum. Karşı tarafın hayatındaki bazı otoriter figürler, anne, baba, patron, iş yeri. Bunlar onun ilişkisine yansıyor. Oraya bir duvar çekmek gerekiyor. Hani gizli düşmanlara bir uyarı yapıldı. Yani bu ilişkide sadece sen ve o varsın. Bunun dengesini iki tarafında kurması gerekiyor. Sen zaten kuruyorsun. Hani o sıkıntı yok. Ben burada gördüm. Sadece karşı taraftan da aynı özveriyi bekliyorsun. Çünkü artık yorulmuş olarak görünüyorsun. Ee, yani açılımın bu şekilde olsun. Sen de bu şekilde özel danışmanlık almak istiyorsan, özel açılım, karşı taraftaki kişiyle uyumun, aklındaki kişiyle evlenecek misin, nasıl bir ilişkin olacak, bilinçaltı okuması, enerji okuması, bu ilişkinin neye ihtiyacı var, bu şekilde e, danışmanlık almak istiyorsan yorumlarda Instagram adresimi sabitliyorum. Oraya gelebilirsin. Benden danışmanlık alabilirsin. Ee, çok güzel bir hafta diliyorum size. Aldım kabul ettim yazmayı unutma yorumlara ve bensiz neler yaptınız. Hepinizi yorumlara bekliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kolektifime dahil olmayı ve yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelmeyi unutma. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Ee, umarım her şey gönlünce olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.